Merhaba, By Land Rover ailesi olarak yedi yirmi dört tatil aracımızı yaptık. Onu tanıtmak istiyorum. Toyota Hilux. Aracımızı bildiğiniz bir mini karavan haline getirdik. Çok şık oldu ve lüks oldu. Tamamıyla malzemelerimiz Thule, İsviçre malı, çadırımız, tentemiz, kayak taşıyıcılarımız hem kışın hem yazın kullanmak için. Bu arada çok güzel bir dostumuzdan inanılmaz tasarlanmış bir alüminyum kabin yapıldı aracın arkasına. Gördüğünüz gibi. İçinde her türlü malzememizi taşıyabiliyoruz. Yukarıda çadırımızı açıyoruz. İçinde duşumuz, buzdolabımız ve her şeyden önce hiç kimseye muhtaç kalmadan ocağımızdan tutun, komple içindeki elektrik tesisatımız, akümüz dahil, spor ve eğlence malzemelerimiz, alkole karşıyız ama barımız. Bu arada menemenimizi yaptığımızda çatal bıçağımız. Çok güzel bir marangoz arkadaşlarım tarafından tik ağacından özel olarak tasarlanıp yapıldı. Böylelikle aracımızı her türlü koşulda, istediğimiz yerde, denize sıfır, her yerde yaz, kış konaklama yaparak, inanılmaz eğlenerek kullanıyoruz. Eğer böyle bir araç düşünürseniz lütfen bana başvurun.